Selamlar, ben Emir. Bugün sizlerle beraber e, uzun zamandır video atamıyordum. E, bunun, bunun için bir iki gerekçem var. Birincisi kameram bozuktu. Yeni düzelttim. İkincisi gördüğünüz görmüş olduğunuz gibi yüz abone oldum. Benim de dinlenme birkaç biraz sürem var ya. Benim de dinlenmeye biraz hakkım var. E, bu videoyu da o kadar boş doldurmak istemiyorum. Bu yüzden görmüş olduğunuz gibi bir anket paylaşmıştım. Bu ankette e, bana sormak istediğiniz soruları ve e, Brawl Stars kulübüme gelir misiniz diye sormuştum. Hiç lafı kesmeden e, sorularımıza geçelim. Arz, Azra arkadaşımız yaş kaç demiş. Yaşım on üç. Düzenli video gelir mi? Hayır. Minecraft oynar mısın? Hayır. Sebebi ben taktik savaş oyunları oynarım. Yani Minecraft benlik bir oyun değil. En sevdiğin müzik rap. Ee, Yunus arkadaşımız da çok fazla soru atmış lan. dört tane soru yollamış. Ee, en sevdiğin karakter, yanlış anlamadıysam Brawl Stars'tan sormuş. Meg. Mavi kıyafetini ne zaman giyeceksin? Şimdi. Clash Royale veya Clash of Clans oynar mısın? Belki. Şarkı yapar mısın? Çok zor. bin abonede. Ee, videoyu burada keselim. Ee, yarın video gelecek. Karne hakkında. Biliyorsunuz yarın karne alacağız. Her neyse. Onu bunu bırakalım. Videoyu beğenin, like atın, abone olmayı unutmayın. Seviliyorsunuz, cansınız. Adios amigo, güle güle. Kulübe gelmeyi unutmayın.
Aynen aynen. Aynen. Aynen.